Bim yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir Cuma çocuk ürünlerini birlikte inceleyelim. Küsuratlı rakamları sizler için yuvarlıyoruz. Farklı çeşitlerde kaktüs bloklar yirmi dört lira. İlk evim oyuncak yirmi lira. Oyuncak arazi aracı kırk lira. kırk santimetre boyunda konuşan bebek elli lira. Futbol kalesi ve topu kırk lira. Sök tak araçlar on beş lira. Farklı renklerde aksesuarlı taç seti yedi lira. Farklı renklerde ev prenses seti otuz lira. Tangram yedi lira. Ayaklı basketbol potası ve top seti boyu yüz elli beş santimetreye kadar uzayabilir elli lira. Farklı figürlerde dolgulu yastık on üç lira. Türk bayrağı desenli altılı balon üç lira. yirmi yirmi yedi numara arası ışıklı çocuk terlik on dokuz lira. Elektrik deney seti beş lira. Yeşil ve sarı renklerde çöp kamyonu otuz lira. Bim marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeşil renk römorklu traktör on beş lira. Kağıt katlama sanatı origami kitabı altı lira. Farklı renklerde toka çeşitleri iki buçuk lira. üç on iki yaş arası baskılı çocuk tişört on yedi lira. beş on yaş arası tight tişört takımı yirmi beş lira. yirmi yedi yirmi dokuz numara arası ışıklı spor ayakkabı otuz lira. üç on yaş arası kot görünümlü tight on üç lira.